Cümleten selam dostlar. Yine kuluçka makinamızla birlikteyiz. Ee, bugün yirmi birinci gündeyiz. Daha yeni giriyoruz yirmi birinci güne. Yumurtalarımız çatladı ve çıkımlar oldu. Ee, şimdi onlara bakacağız. Nem yüzde yetmiş dokuz, sıcaklık otuz yedi nokta altı derece en yüksek derece. Şu an görebiliyorsunuz. Burada damlacıklar oluşmuş. Dün çıkım da oldu. yirminci günde de çıkım oldu. on dokuzuncu günde bile çıkım oldu. Ee, şimdi o büyük olanlara biraz yem falan verdik. Şu gördüğünüz mesela şu on dokuzuncu günde çıktı. Yem yiyor zaten. Biraz yem döktük oraya. <clears throat> Onu yiyor. Şimdi o büyük olanları ayıracağız. Bakalım sakat var mı? Sakat olan ee, inşallah yokturdur. Bir tanesi sakat gibi görünüyor. Bakalım hayırlısı. Ee, öncelikle bir arkadaşımız sormuş. Şimdi kaynar su koyuyorum demiş. Nemi artıyor demiş. Ee, sonra kaynar su soğuyunca nem geri düşüyor demiş. Lamba yanmasına rağmen diyor nem artmıyor diyor. Biz bu nemi nasıl e, yükselteceğiz diyor. Şimdi arkadaşlar nemi içine e, bu kuluçka kabının içine sadece su koymakla olmuyor. Bunu buharlaştırmak için e, bir ısı kaynağı gerekli. Yani ben şu şekilde yaptım, bakın. Şurada şişe görünüyor mu? Şu şişe. Üstünde de zaten e, ısıtıcı ampul bulunmakta. Şu kırmızı olan. <clears throat> O ampulün alt kısmına doğru. Aynen bakın. Arada neredeyse bir parmak boşluk var. E, direkt hemen arkasında altında su şişesi var. Zaten göstereceğim. Şuradan göstereyim ben. Yakın olduğu için sıcaklık vurunca direkt buharlaşma yapıyor. Şimdi ampul burada olup da şun, şurada olup da suyu diğer köşeye koymayın. Ee, onun alt kısmına koyun. Ona göre neminiz yükselecektir. Çabuk yükselecektir. Ee, serum kullanabilirsiniz. Şöyle. Buradan ayar yaparsınız. Ona göre damlar. Damladıkça burada buharlaşma olur. Neminiz artar. Bakın şu an zaten çıkımda yüzde yetmiş beş yüzde seksen arası nem olması gerekiyor demiştik. Şimdi gelin makinamızı açalım fazla uzatmadan. Bismillah diyelim. Bir maşallahınızı da alırım. Şöyle şuradan hatta şeyi kapatalım. Hepsi dursun. Komple kapağı çıkartalım biz. Bakın.
Mesela şu on dokuzuncu günde çıkan civciv. Aa, şu sakat olabilir. Buradaki civcivimiz. Bu daha yeni çıkmış zaten. Bu büyük ihtimal sakattır. Şu da sakat olabilir. Ya da daha çok küçük diyeceğim de bence sakat bu. Diğerleri de sağlıklı. Bakın ayaklıyor kafasını. iki, dört, altı, sekiz adet civcivimiz çıkmış. Yani dediğim gibi yirmi dördüncü güne kadar, e, çıkım olabiliyor. Şimdi biz ısı şey olmadığı için. Bakın bu da çatlamış bir yumurta. Evet. Bakın ha, şimdi suyu da söylemiş olalım. Evet, bu şekilde. Şu gördüğünüz ampul tam bunun üstüne geliyor. Arada bir parmak kadar boşluk kalıyor bu şekilde. Ee, oradan da serumdan da ayarladığım zaman su, bakın şurada su. Oradan ısı vurdukça bu buharlaşıyor. Buharlaştıkça da nemi artıyor. Bu şekilde arkadaşlar. Ee, nemini bu şekilde ayarlıyoruz. Zaten burada da bir fanımız var. Bir adet de burada vardı. Bunu söktüm ben. Bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an, e, çıkan civcivlerimizi, yani kendini tutmuş, yemini yiyebilir, suyunu içebilecek olan civcivlerin, e, ana kucağına götürüyorum. Yapmış oldum ana kucağına. Dışarıdayım şu an. Hızlı bir şekilde gidelim, üşümesinler. Şimdi civcivlerimizi yerine koyalım. Yine aynı şekilde burada da ısıtıcı ampul var ve termostat var. Yani otuz beş derece, otuz üç otuz beş derece aralığında ilk başlarda, ee, oluyor. Termostatı ayarladım. otuz beş otuz dört işte neye ayarlarsanız oraya gelip sönecek. Belli bir derecenin altına da düştü mü ayarladığınız derecenin altına tekrardan yanacak. Yani burada herhangi bir şekilde hayvanlara zarar olmayacak. Ee, şu an yirmi iki derecede. Şimdi bunu kutuyla birlikte bırakmayacağım tabii ki de.
Bir önceki çıkımdan kaynaklı şu şekilde zaten şey yapmıştım ben. Ee, ters tavandan. Burası yemlikleri. Buraya da sulu, suluğunu koyuyorum. Altına bir kağıt falan seriyorum. Ayakları kaymasın diye. Hatta şöyle bir çıkartalım. Gelsinler bakalım. Ne kadar yumuşak. <laughs> Maşallah. Bir maşallahınızı alırım arkadaşlar. Yumuşacık. Hemen yatıyorlar. Şimdi arkadaşlar sekiz tane vardı. beş tanesini getirdik. üç tanesi de daha yeni çıktığı için onları getirmedik burada. Hem bunlar onlara zarar verirler hem de orada iyice biraz kurusunlar. Ee, şimdi bunlara biraz yem dökeceğiz. Yem civciv yemi. Zaten başka bir şey yemezler, yiyemezler. Yani bu yumurta falan verenler de var da ben civciv yem veriyorum direkt. Arkadaşlar bu şekilde yere dökeceğiz. Görmeleri açısından. Hem de rahat bir şekilde uğraşsınlar diye. Şimdi oraya dökersek bunlar biraz büyüdükten sonra orada yiyecekler. Şu an yiyemezler. Şimdi ampul kırmızı olduğu için tam anlamıyla göremiyorsunuz. Bu şekilde. Ee, küçük bir kabla da su vereceğiz. Herhangi bir şekilde içine düşüp ölmeyecek şekilde ve rahat bir şekilde ulaşacakları bir kap olmalı. O kabla da su vereceğiz. Ee, gördüğünüz gibi hemen yatıyorlar. Sıcağı görünce. <laughs> yirmi birinci günündeyiz demiştik. Daha tam anlamıyla e, çıkım bitmedi. Çıkım oluyor. Çatlayan yumurtalar var. Artık çatlamayan içinde ölenler olur. Ee, işte sakat civcivler olabilir ki orada bir, bir tanesi herhalde sakattı. Bakın. Yemeye çalışıyor. Yiyor zaten. Bu ikisi zaten ilk çıkanlar. Yani on dokuzuncu günde çıkan bu ikisi. Diğerleri daha yeni. Şu an derecemiz yirmi altı nokta dokuz, yirmi yedi dereceye çıktı neredeyse. Evet, yirmi yedi derece oldu. Bu şekilde arkadaşlar. Civciv yemleri bakın şu da orada uğraşıyor. Bunu şöyle alalım, burada yemini falan yesin. Hı.
Buna da suyunu da bırakalım. Evet, bu şekilde bir çay bardağı altını koyduk. İçinde su var. Bunun içinde boğulmazlar da rahat bir şekilde de içebilirler. Bu şekilde arkadaşlar. Hemen yatıyorlar. Şu an derecemiz yirmi sekiz nokta sekiz derece. otuz beş dereceye kadar buranın yolu var. Zaten gördüğünüz gibi bakın şu köşelere gitmiyorlar. Direkt e, lambanın altında yatıyorlar. Sıcak olması açısından. Zaten havalar da sıcak. Herhangi bir şekilde sorun olmaz. Arkadaşlar civcivlerimizden birisi sakat çıktı. Ee, elimizden geldiğince bakımlarını yapacağız. Yemini vereceğiz. Suyunu vereceğiz. İçireceğiz. Bakalım. Büyük ihtimalle ölür. Ama biz elimizden geleni yapalım. Hatta bunu ayıralım ben. Ayaklamasınlar. Bu şekilde civcivlerimiz çıkmış bulunmakta. Şöyle göstereyim. Hı hı. Aman aman aman. Kendini atma aşağı. Nerede ben? Bu ilk çıkan civciv bu. Şu an kaç tane civciv çıktı? altı, sekiz, on, on bir tane. Evet. on bir tane. Ee, bakalım şu anlık on bir tane civcivimiz var. Arkadaşlar kuluçka makinesinin yirmi üçüncü gününde e, çıkım tamamlandı. otuz adet yumurta koymuştuk. yirmi dört tanesi döllü çıktı. altı tanesi dölsüz çıktı. Bu yirmi dört tane yumurtadan on altı tanesi e, civciv olarak çıktı. Geriye kalan sekiz tanesi şu gördüğünüz. Bir tane de şurada var. sekiz tane yumurtada Çıkmadı. Normalde doluydu. Bu da işte yaptığımız makineden kaynaklı hatalar olması gerekiyor. Yani makinenin kalitesinden kaynaklı e, olabilir. E, civcivimizin iki tanesi bu şekilde öldü. Çıktı sapasağlam. Bir tanesi bu şekilde öldü. Bu yani bu şekilde öldü. Bir tanesi de yumurtadan gagasını çıkarmıştı. E, o şekilde öldü. Bir tanesi de sakat. O da orada zaten göstermiştim. E, o da büyük ihtimalle ölecektir. Hayırlısı. Bakalım. Yani on altıdan üç tanesi üç tane zayiat var. E, on üç tane <clears throat> on üç tane civcivimiz var. Sağlam bir şekilde çok şükür yeterli ya. Yani bir hobi olarak kullanıyoruz. Tabi bunlar canlı hayvan. Aslında e, daha profesyonel şekilde yapılmaları gerekiyor. Bu şekilde e, işte ölüyorlar yani, yazık. Yine de elimizden geldiği kadar yaptığımız yaptığımız kadar, yapabildiğimiz kadar uğraşıyoruz bakalım. Şu an dediğimiz gibi yirmi üçüncü gündeyiz bu şekilde. Yani yüzde e, yanlış bilmiyorsam yüzde altmış altı bir verim almış oluyoruz bu şekilde. Bakalım hayırlısı. Şimdi gidelim e, şu anki yani yirmi üçüncü günde e, ana kucağındaki civcivlerimize bakalım ne durumdalar. Şu an son durum bu şekilde. Gördüğünüz gibi o sakat olan civciv ölmüş. Üzücü bir durum. Ee, bu şekilde oldu arkadaşlar. on üç tane sağlam civciv çıktı. Çok şükür yeterli ya. <clears throat> Bunlardan bir tanesi hangisiydi? Şu. Paçası var. Paçalı yani. Gördüğünüz gibi. Şu şekilde bir civciv. Bakın. Şunlar. Diğerleri de normal. Bir de şu şekilde e, gri bir civcivimiz var. Türü nedir? Bilen varsa yazsın. Bunda şey yok. Paça yok. Diğerleri de normal ataks e, ve sussex olması lazım. Şöyle civcivimizi buradan alalım. Hastalık falan olmasın.
Ee, şekerli su, vitaminli su ve ayrıyetten civciv yemi koyduk. Dediğim gibi arkadaşlar, şimdi bunun geriye kalanların o sekiz tanenin çıkmama sebebi, e, ben biraz önce baktım, oluşmuş, e, çoğunluğu oluşmuş, yani civcivin o şekilde ölmüş. Büyük ihtimal e, makineden kaynaklı, ayrıyetten e, yumurtanın için, yani yumurtanın kalitesinden de kaynaklı olabilir. E, çoğunluğunu şeye suç bulmamak gerek, e, makineye. Bakalım. Bu şekilde. Bir de sarı civciv gösterelim. Şu elim vitaminden kaynaklı kırmızı duruyor. Herhangi bir kan falan değil. Vitamin sürtüldü. Bu şekilde arkadaşlar. Ee, kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Sağlıkla ve huzurla kalın.